İnşallah level ikide Shyvana bize gank atar.
Yoksa Ezreal'in mi benim?
<laughs> Hatırlıyorsunuz mu?
Atlarım öyle bir şey.
İnşallah atar. EZreal vardı. Triple almıştı. Aynı şey yaşanırsa bu adamda bir problem var demektir. Ve ben Ezreal'ım. Garip bir denk gelme. Bakalım.
Bilindik yollar çok sıkıcı oluyor.
Evet. Lucian Braum'a karşı EZreal Alistar. Başladık. Karşı top Katarina'ymış arkadaşlar.
Numara
Az önceki.
Yine de seni öldüreyim.
Devam edeceğiz.
İki silaha karşı teksin. Durumun pek iyi değil.
Lucian da milyonlardan darlıyor tabi ama bizim Dana da iyi heal atıyor.
Şu an yeniliyoruz ya.
Temkin de neymiş?
Garip. Ben o flash'ı atmazdım mesela. EZreal lan ne yapabilir sana?
Otofil, otofil, otofil. Az önceki evvel işte bir ya. O da ona da çok salladılar ya.
Tesadüf değil.
Bakalım. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bir dört yüz gold yapıp
İki tane istenmeyen jungle.
push'larda bakayım base atacağız.
Okey abi.
Acil gözyaşı alacağım.
Haritaya ne gerek var?
Shyvana geliyor bence.
La fena dayak attık.
Oğlum yenilmez de olacak. on tane düz vurdum adamlara.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Şu an hayvan da gelse bir şey yapamaz bak.
Oo!
Çar hiçbir şey yapmıyor. Geldi bu arada. Çok iyi.
Tam başlangıç.
Yani.
Ha, Bram git bırakmış pasif onu görmedim.
Kill de bizde kalmadı. Sen kaçacak mısın?
Bu minik hatayı
Shyvana gankini attı ve bu sefer gank çalıştı.
Zor.
Arda neler söylemek istersin oğlum?
on kat eder.
Sorun bizde miydi yoksa?
İlkten bizde ya. Yo biz keserdik bu arada. Bram pasif çok andaki o.
Oğlum sorun bizde abi desene. Devam.
Belki benim ailemden geliyor. Benim kanımda var.
İyi takasladılar.
Fulleriz ki şeyden.
Yani Alistar var. Tabii Ezreal'ız arkadaşlar. Neyimize güveniyoruz ben de bilmiyorum yani. Smolder bile bir tık daha okey olabilir yani şu çarın öyleden.
Bunu kitaplardan öğrenemezsin.
Değil bu arada, şaka yaptım.
Ben de onun desteğe patlatıyorum da. Adamın Lucian benim EZreal olduğum
Kimi anlatırsın artık?
Ignite dönüyor ya.
bir gerçek. Hadi dokuz yüz yapalım parayı, bir base atalım bu wave bitince.
Tamam.
Pırıltı alacağım.
Büyünün tadı nasıl?
Haydin gitti. Pırıltıyı alıp gelince bence deneyelim.
Sihirbaz.
Aa, tuttu sandım.
Ben de iğrenç oynadım. İğrenç oynadık.
Tahmin sen.
Bak.
Brar.
Harbi çok kötüydü. Genel olarak çok kötü bir gameplay'di bu.
Umarım bunu kimse görmemiştir.
Yolun sonu.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Okey.
Bir şey attım bu.
Ulti. Az önce.
Kha'Zix geliyor da. Bak Taliyah da geliyor.
İmkansızı başarmak benim uzmanlığım.
Koy direkt ultiyi ya.
Birimiz huzur bulacak, birimiz
Sana mı?
Vuruyorum. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Uçarak geldim.
Karşına ne zaman neyin çıkacağı belli olmaz.
Çıkmaya çalışalım.
Bu yüzden onuruna bırak.
Karşı mid gelecekmiş. Benim canım az.
Şaşırdın mı?
Aman diyeyim bak Yasuo, dikkat edelim. Şimdi. Yani can biçen lazım. Evet. Şöyle yapıp şunu alalım.
Fatura dökümünü alabilir miyim? Sonra muhasebecimle sorun oluyor da.
Ayakkabıyı da bitiririz.
Bu tam müzelik.
Ayakkabı hadi bitmedi diyelim.
Aslında buradaki her şey müzelik.
Şunda da işimize yarar.
Korkma, kimseye söylemem.
Her türlü iş yapıyor bu eşya. Caulfield'ın biri can biçene gidecek. Bir tane daha alacağız. Shyvana'nın iyi oynayası tuttu oğlum bu oyun.
Garip.
Chat haklı mıydı?
Genelde ne aradığımı bilmesem de onu hep bulurum.
Garip değil aslında yani olması gereken.
Karşıya gelince oynarlar.
İyi, Kha'Zix de güzel geldi.
Halin geçmiş olsun.
S. Aa, ölmüşsün bile.
Tertemiz.
Büyünün tadı nasıl?
Bitkinliğimizi de kullandık. Skoru hanemize yazdırdık. Ejderi kendi alır. Bu ulti yardım amacıyla atılmıştır. Yardım edememiştir.
Ah eldiven. Beni kötü adamlara rezil ediyorsun.
Bir barikat daha. Yine gelseler kesiyoruz mu lan Arda? Dur oğlum öyle gitme.
Belki bir dahakine tek ihtimal.
Ultim var ya.
Ulti o kadar dayanmıyormuş.
Yani tecrübe etmiş oldum.
İleride kalsan iyi olur.
Plan mı? Ha evet evet, bende bir tane olacaktı.
Ben patlatıyorum hala.
Rakip ne olmuş öyle?
Oğlum. Rakip problemli.
Oo, çok iyi. Bunlar dive yer mi ya? Ultisi vardır Umbra'nın.
Aa, bilmiyorum. Kapısı problem.
Bir de şuna bak.
Bir bakalım.
Rünü de var şu an.
Ürün gitti.
De.
Arkeolojide bir kural var.
Of.
Mal
Ah!
Allah.
Ah!
Aa, <laughs> çok yakın.
Base. Arkadaşlar. Öldüm sandım. Siz de sandınız. Kıvırmayın. Hep beraber ben öldüm sandık şu an. Ayakkabı da bitti. Ya her şeye geçtim biz.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulur.
Şeyi nasıl durduracağız ya Soya? Öldüm sananlar Kick'ten bir takip etsin.
Shield kasmış ama.
Ondan sonra YouTube kanalına bir uğrasın. YouTube'dan izliyorsa abone olsun. Instagram Adro'yu giti takip edebilir. Yani ben görevleri vereyim de.
Bana her şey kolay.
Midimiz sıkıntı da Taliyah her türlü iş yapacak ya. E'si çok güçlü.
Şaşırdın mı?
Otomatik stun atacak. Kimlere atacak?
Yasuo Shield kasmış.
Hepsine. E, can biçen bitti.
Sanki tüm dünya çıldırmış.
Oo, öldüm.
Hiç zor değil.
Çok iyi. Tut onu. Onu tut getirtme bana.
Yavaş oynasana, ben bunları kestireceğim bir şekilde.
Nasıl kestirteceğim, canım yok.
Görünüyor. Bana uyar.
Ha, insek çalışır mı ne diyor?
Yedi. İyi yemiştir.
Buradayım işte.
Böyle böyle birazcık çalışayım ben bunlara.
Flash var ha.
Benim ulti yok. Bitkinliğim on saniye. Onların bitkinliği yok.
Benim pasifi çalıştırmaya çalış bir turda.
Korkma, ben seni korurum.
Kesin çok acımıştır.
Aha.
Takımından biri katledildi.
Çok yakın.
Oğlum yakında niye girdik? Ben zaten güvendeydim.
Niye girdik? Abi Lucian'ı atıp Braum'u kestirecektim.
Oğlum o işler öyle olmuyor işte. <laughs> O işler öyle olmuyor. Braum'un ultisini yesem girmemiz lazım. Ama yemedim. Zaten alacaktık. Anla ki.
Gerçek bir kaşifin pusulası kalbi.
Denemeyeceğiz ha asla.
Okey.
Full farm.
Bu, e, bu uyarı atışıydı.
Yürümüyor. Ejder çıkacak zaten. Burası şimdi değerli olacak.
Şaşırdın mı? Benimle burayı dümdüz edeceğim.
Güzel. Çok güzel bir skor. Ha, ejder çıkmadan yatırımımızı yaptık.
Shyvana gelecek.
V V bir ulti.
Bunu kitaplardan öğrenemezsin.
Onu da patlattık. Pushlayıp Drake'e gideceğiz.
Büyünün tadı nasıl?
Ama Kha'Zix başlamamış.
Hep bu arazi yüzünden. Tamamen şu kayanın suçu.
Ah be, W bitti. Aman dikkat.
Kapısı yok. Ne diyorsun?
Her zaman açık. Kendiminkileri tabii.
Allah. Kha'Zix de yakın.
Ultim var.
Kha'Zix gelirse olur.
Kha'Zix gelemiyor.
Kaç kaç. Dümdüz çıkmaya çalış. Vuramıyorum ki.
Kuralları bilmiyorsam onları nasıl çiğneyebilirim ki?
Gragas geldi.
Bakarım.
Bence kazanırsınız ya. Oo.
Beni çok özlemeyin, olur mu?
Biz yine böcek möcek vermişiz.
Şaşırdın mı?
Şaşırdım mı diyor EZreal bana.
<laughs> Yasuo bozdu.
Çalmak kelimesini hiç sevmem. Ben daha çok elde
Kesemeyiz ya. Braum'un var. Kaynak alacağız.
Şu Braum zaten iğrenç karakter ya.
Karşısında oynaması çok keyifli bence. Bayağı zorluyor ya.
Büyülü sözler.
Şimdi manevren de bitecek. Bitmiyormuş. Bir wave daha.
Bunun yanına şey alacaksın ya Braum karşısı. Uzakçı böyle vuracaksın sadece. Support'a da uzakçı alacaksın.
Engage alınmaz zaten.
Hiçbir plan benimle başarılı.
Evet, adam bizi görüp aldı.
C T L altı için Alistar alın, adam counterladı. Şu an dive olabilir bak.
Etmeyin.
Ama olamazmış. Hemen de geliyor ya. Nerede yüz on yedi vuruyorum biliyor musun Braum'a? Q'yla.
Zırh full.
yüz on yedi vuruyorum arkadaşlar. yüz on yedi.
Her gün yapıyorum.
Nasıl keseceksin bunu? Yani Shojin bitmeden, Navori bitmeden. Hatta Shojin sonra ne kasacağım oğlum ben bu Braum'a vurmak için?
Şume'ye geçen gittiğimde bazı yazıtları çözümlemiştim. Çakal kafası, dünyanın sonu gibi klasik şeylerden bahsediyorlardı. Neyse onları boş ver de orada bulduğum şu yakuta bak. Giysine çok yakıştı.
Bir de geliyor.
Ultisi yok.
Gördüm. Nila karşıma. Vallahi çok görmediğim için. Oğlum Gragas.
Ama
Alıştı be.
Shyvana beni öldürmüş.
A P dört yüz otuz sekiz sana ölürse çok iyi.
Öldü bana. Bizim orada bir savaşçı daha var. Kim o?
Kha'Zix.
Ölmekten bıkmadım mı dedi Lucian. İki kez ölmüş oğlum adam.
Büyünün tadı nasıl?
Red var ha.
Haritaya ne gerek var?
Evet var. on saniye var. Alalım. Onu da alalım.
Şu Yasuo'yu kesmek istiyorum.
Gero Lightweather asla pes etmez.
Ama bu oyun çok
Bunu ona ben öğrettim.
zor. Oğlum öyle garip çıkışlar yapma, korkuyorum he.
<laughs>
Hexflash geldi kafama. Hadi onu kestik. Malphite'ı nasıl keseceğiz? Bir de o var daha.
Kestirme yollar benden sorulur.
Kesemeyeceğiz büyük ihtimal.
Büyücüler buna sihirbaz çıkış.
Allah'ım. Zor bir oyundayız. Talya'mız ikiye de.
Buraya aslında Senna falan mı alacaktık?
Olabilirdi. Olabilirdi.
Onu da nerflediler mi? Ne yaptılar?
Artık farm almasıyla almaması arasında fark kalmadı.
Bak sana bir öğüt vereyim.
yüzde sekiz düşüyor.
İstediğin kadar imkansız desinler, yapmak istiyorsan
Çok saçma olmuş o ya.
Önceden almazsa yirmi idi. yüzde yirmi küsürdü.
İşte çok saçma.
Yani Riot alt koridorda güçlü bir şey bulduğu an içine ediyor.
Herkes bir de
Smolder, Senna. Anladın mı?
ama herkes farm alarak oynuyordu. Onu ben anlamıyordum yani. Hatırlıyor musun? Bir ara herkes farm alarak oynuyordu az düşmesine rağmen.
dükkan bile ıskalamam.
Taliyah dursam mı ya oğlum?
Malphite geliyor.
Ben kule alacağım.
Kha'Zix ulti bastın da o adam. Malphite ultisi yok.
Can nasıl?
Sonra dönüp yıkıntılardaki eser.
Yani düşük. Kestiler.
Drake.
Gidelim buna ya. Şu an
Kha'Zix hala kanat geliştirmenin peşindesin.
Uzman halletsin.
wave push'umuz hiç yok.
Oğlum adam ejderi almıyor ya. Hadi hayvanı şunu bir çal, ne olur çal ya.
Güvenin tadı nasıl? Çevreni iyi tanı.
Mid push'u alalım ha.
Benim çevrem çamurlu ve muhtemelen sülük dolu.
Alalım gel.
Ultisi yok bunun, hazır keselim bence. De yetişemiyor.
Yakalayabilirsek. Yok bak bu Shyvana bizdeydi. Bundan kötüsü olabilir mi diyorduk. Geldi, bundan kötüsü geldi.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Bunu ne yapalım?
O sıkıntı şu an.
Bir de şuna bak.
Hoplatırlar söylüyoruz.
Çok iyi attı.
Bu ne ya? Damage'e bak. Ne yapıyor bu tek başına?
İnan ki bilmiyorum.
Adam bir an bir assassin falan oynuyor sandım.
Harbi. Dedi ulan ben bunların hepsini keserim de abi o kadar değil.
Turret'ı zorlayalım bence direkt.
Olabilir. T P geliyor. Malphite.
Kaşif annemden geliyor.
Gragas vuruyor ona şu an.
Bu benim kanımda var.
Tahmin edilebilir bir ulti.
Şuraya attım belki darlarız diye. Ama bizimkiler ölüyor bu sefer.
Birini seçmemiz lazım.
Çok oyalıyor Malphite bizi. Çok güzel oturttu ha.
Güzel. Devam.
Bunu alalım. Baron'u da alalım.
Bu da bu da bu da. Devam. Yukarı kaçıyordur ya.
Kaçamaz ya. Yok gidemeyecek ki.
Halledin oğlum. Hadi Baron. Gragas koş. Gragas koş. Arkadaşlar nasıl bir oyundayız ya? Hoş geldiniz chat. Yeni gelenler. Gragas gelmiyor. T P mi atacak? T P atacak. Totem koysana. Oğlum totem yok mu?
Yok. Troll oldu.
Oğlum her şeyi kaçırdım. Kestik sonunda.
Eyvah.
Ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Ne olmuş? Biz baron alıyorken Kha'Zix kuşlara gelmiş.
Bilindik yollar çok sıkıcı oluyor. Büyünün tadı nasıl?
Lucian vuruyor. Yasuo vuruyor. Bunlar iyi durumda. Bu ejder güzel bir ejder. Alınırsa çok çok işimize yarar.
Ben asla hedefi ıskalamam. Ara sıra böyle şaşkınlar öldü.
O yüzden önem vermemiz lazım. Ben bu oyun bir şu oyuna aşırı odaklanayım.
Burası sıkıntı. Yasuo yok eder direkt.
Hasar yemiyorlar.
Kötülükle savaşmak için harika bir
Adamlarda bile çok hasar var.
Bak patlatıyoruz.
Bizim az önceki gibi Taliyah'la kombolamamız lazım.
Hiçbir şey olmuyor adamlara.
Bir de şuna bak.
beş altı tane attım.
Kombolamak lazım.
iki yüz diyor valla.
Önce onlar girerse kaybediyoruz.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Attı ulti. Malphite ulti yok.
Belki bir dahakine tek gözümü açar.
Yasuo'da da yok.
Devam da elim kalkmıyor.
Ben öldüm. Kha'Zix gelmiş ama ya.
Yerden bu yüzden onunla bırak.
Oo. Yaşım yok. Az önce Burak'ıma exhaust attım ya. Çaresizliği görüyor musun?
Lucian geliyor.
Burak'ım beni kesmesin diye adama exhaust attım arkadaşlar. Şöyle bir oyundayız ya.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Shyvana'nın bir E'si nasıl sekiz yüz vuruyor ya?
Vurur oğlum. Hadi Gragas sen de helal. Bak flash'ın madem var. Neden risk alıyorsun? Adamı görmüşüz. Koysana flash'e.
Aldık ejderi ya.
Hadi bakayım.
Ejderi aldık.
Hadi bakayım. Ah.
Aa.
Yok yok Gragas da trollüyor.
Gragas ne attı? Ulti mi attı?
Evet. Adam ulti attı, kaçırttı herkese.
Yine keserler ya. Taliyah güzel tutuyor da artık ölsün ya. Braum niye geri döndü onu anlamadım.
Beraber ölelim kardeşimle dedi. Alın oğlum ejderi. Kha'Zix ne olur ejdere git. Ne olur Gromp'u alma. Evet oğlum. Helal olsun. Helal olsun Kha'Zix.
Demacia'da sahte bir kimliğim var.
Ben tapa koşuyorum. Şöyle büyük farm ultimizi de alalım yetişirse.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Güzel.
Shurima'da kaptığım parazit hariç.
Ya ward'u
Hadi bakalım.
Fena bir gün.
kıracağına al sonra kıralım ward'u. Zaten adamlar ölü.
Shyvana çaldı bile o ejderi, ben sana söyleyeyim.
Dışarı atacağım Shyvana'yı.
Sen ilk işin o olsun şu an, acil. Kha'Zix bırakmış ejdere. Kha'Zix ejderi bırakmış, Shyvana'yı kesmeye gitti.
İmkansızı başarmak benim uzmanlık alanım.
Kafayı yersin.
Oğlum
Ne yapıyorsun Kha'Zix?
ne yaptı?
Aman aman. Lucian ulti atmış hala orada bekliyor ejderin arkasında.
Beni çok özlemeyin olur mu?
Tövbe tövbe, neler yaşanıyor Arda?
Lucian ultisi Kha'Zix'e vuruyor bak. Kha'Zix'i öldürse ejdere de tamamlayacak mermiler. Adam hala çıkmıyor.
Ben bunu ne yapacağım?
Ben geliyorum da biraz yavaş geliyorum. Kayıtlamaya çalış.
Oğlum.
Aynen.
Arda.
Abi çok acele ettiğim için. Tabii
Abim sen ne yaptın? Beni kurtarmak için.
Abi şuradan kurtarmak için
Onu
Çık çık, canım yok he.
dolandı böyle bildiğin.
Bak ben seni kurtaramam aynı şekilde, unutma.
Ben dönene kadar
Allah'ım herkes heyecanlı.
korkma.
Herkes heyecanlı.
Normalde bu arada range'im yetiyordu da şuraya çarptım ya. Baksana bak.
Kafayı vurdu Arda bizim. İyi misin oğlum bari be? Chat arasın mı ambulans falan? Ne durumdasın?
Yok abi sıkıntı yok.
İyi, tamam, iyiymiş arkadaşlar. İyiymiş, çok şey yapmayın. Problem yok.
Kuleyi alalım artık ya.
Birkaç kötü adam öldüreceğiz. Belki dünyayı kurtaracağız.
Normal kahramanlık işleri işte.
Adamlara baksana ölümüne savunuyorlar.
Oğlum yetmiş sekiz vurdum adama. yetmiş sekiz. Nasıl keseceğim bunu?
Shyvana da yedi yüz yetmiş sekiz vuracak.
Aynen öyle.
Yalnız ejderi alıyoruz ha.
Plan mı?
iki yüz.
Ha evet evet. Ben de bir tane olacak.
iki yüz. Şey bitsin Seril'de ya. Nasıl Dominik de yapabilirdim.
Gragas falan ulti atsa ya önden bir hasar için.
Arkeolojide bir kural.
İyi denedi.
Çok iyi Shy ultisi aldık. Malphite bakacak.
Benim E yok. Benim E yok.
Tam ayrı ayrı bekleyelim. Çok iyi şu an burası. Öldü bu ya.
Buradayım işte.
Ulti atar en kötü. Var mı ultisi? Yok mu ya?
Güzel.
Allah Allah.
Kıyamadı.
Yani yine de atması lazım bence.
Ben de kaçmak için atardım.
Burayı o zaman dümdüz yok ettik.
Full can fight oynadım. Full can.
G G valla. Yo çok güzel oynadık fight.
Kimse vuramadı.
Adamlar çok kötü yakalan.
Çizmelerim su geçirmez değil.
Shyvana sattı ya burayı yine.
Harika.
Ultiyi geriye attı mecbur.
Evet.
Kanka bir kere de şu ultini bekle ya.
<laughs> Şaşırt bizi.
Bir bekle.
Baron beyler. Alo. Gragas bak gelmiyor. Yine biz bu Baron'u alamazsak ekranı yemeye başlayacağım arkadaşlar.
Biraz.
Hadi oğlum. Ha gayret oğlum. Vur oğlum. Baron'a da vur.
Kısa bir macera.
İyi çıkar o.
Asla zafer cepteymiş gibi değil.
Şimdi Navori yapacağım.
Öyle olduğunda bile.
Navori'nin Caulfield'ı lazım. Gragas ne yapıyor oğlum? Şöyle bir ulti.
Garip bir adam.
Zaten yirmi gold bekleyeceğiz. Belki farmdan para gelir. Güzel geldi. Caulfield'ı aldık.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Hadi bakalım. <sighs> League of Legends yorma. Yorma yani.
Büyünün tadını...
Ejder çıkıyor. Ruh. Çok güzel ejder.
Sanki tüm dünya çıldırmış. Tam da beklediğim gibi.
Adamları da gördük.
Uf, kesin.
Çok güzel hasarım var.
Shy bekletiyor ultisini.
iki yüz doksan bir.
Bunu kitaplardan öğrenemem.
üç yüz. Artık oldu mu oğlum bu adam? beş yüz.
Ee, troll.
Aa, ben vuramıyorum.
Aa, vurama ama aldık yani ben. Fırlattım Shyvana'yı.
Oğlum.
Çok iyi oynadık fight.
Yine full can.
Dümdüz yok ettik.
Canımız gitmedi.
Bana uyar.